Mert Doğan ve müzik öğretmeni eşliğinde bir
Otizm günümüzde rastlanan en yaygın nörolojik bozukluktur. Amerikan Hastalıkları Kontrol Etme ve Önleme Merkezi'nin verilerine göre 2006 yılında her 150 çocuktan birinin otizmli olduğu görülürken şu anda bu oran 36'da 1'e kadar düşmüştür. Otizmin tüm ırklarda, etnik gruplarda ya da sosyal statüsü farklı gruplarda görülebileceğini, ailenin gelir durumunun, yaşam biçiminin ve eğitim düzeyinin otizm spektrum bozukluğu ile bağlantısının olmadığını bilmekteyiz. Tohum Otizm Vakfı önderliğinde 2009 yılından beri Otizme Mavi Işık Yak kampanyası yürütülmüştü. Bu kampanyanın hedefinde otizmin farkındalığının arttırılmasıydı. Son birkaç yıldır artık otizmin farkına varıldığı için otizmin kabul rengi olan kırmızıya çevrildi. Otizme kırmızı ışık yak sloganıyla evde, okulda, iş yerinde, toplumsal yaşamda otizmli bireylerin söz hakkı almasını, yaşamlarına ilişkin tercihlerini ifade etmelerini destekliyoruz. Otizmli bireyler diğerlerinden farklı olabilirler ancak herkesle aynı haklara sahiptirler.
Ben Süleyman Efendi Özel Uygulama Okulu 2A Otizm Sınıfı öğrencisi Salih Emre Çakır'ın annesi Emine Çakır. Oğlum Salih Emre erken doğan prematüre bir çocuk. Doğumu sonrası büyüme süreçlerini çok zor geçirdik. Derken oğlumda bazı farklılıklar gözlemledim. Örneğin emekleme, yürüme ve konuşma gecikmesi, göz teması kurmaması, seslendiğimizde bir tepki vermemesi gibi. Araştırınca da bir tek şey karşıma çıktı. Otizm. Daha önce adını bile duymadığım, görmediğim bir farklılık. 3 yaşında tanısı kondu. Ve o günden beri çok yol kat ettik. Eğitimle, sevgiyle, hoşgörüyle ve sonsuz sabırla. Evde, sokakta, sosyal alanda, okul ve kurumda onu bir adım daha ileri taşımak için çok sarf ettik. Bu güzel meleklerimizin aileleri sırf onlar kendi ayaklarının üzerinde durabilsinler diye çok çaba sarf edip emek veriyorlar. Uykusuz günlerimiz, çaresiz kaldığımız zamanlarımız, çöktüğümüz, tükendiğimiz anlarımız oluyor. Ama meleklerimizin masumluğu, o güzel bakışları bizi tekrar tekrar ayağa kaldırıyor.
Çünkü biz özel meleklerimizin aileleri, özel annelerimiz, meleklerimizin gözlerine baktığımızda otizm, dikkat bozukluğu, gelişim bozukluğu vesaire tanılı çocuklar değil, harika çocuklar görürüz. Bir gün tüm insanlığın özel meleklerimizi annelerinin gözüyle görmesi dileğimizle, sevgi ve saygılarımla.
Hayatta müzikle
Bedenime sığmayacak. Bu mayo bana nasıl olacak? Denedim denedim sığmadım. Boğazımı tutamadım. Dayanamadım valla. Saç yok mu buna bir çare? Oklava çeviriyorum, kalçamı duvarlara vuruyorum, şınav mekik çekiyorum, olmuyor.
Her köşesi cennetim. Elini ver bana gel kardeşim. Bu şarkıyı söyle, sevdikçe güler her çehre. Alkışlar hep bir Bütün dünya buna inansa.
La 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 la. İnşallah bütün dünya buna inanacak bir gün. Bu çocuklara inanacak.
Haydi Ceren. Bakalım.